Dünya Olimpiyat Komitesi'nin onayladığı bir zeka sporudur Briç. 4 kişi eşli olarak bir masada 52 kartla oynar. Hayatın adeta bir provası olan Briç'te her oyunun başlangıcında bir hedef belirleme ve bu hedefi gerçekleştirebilmek için ortakla dayanışma içerisinde strateji geliştirme, rakiple mücadele etme ve risk alma vardır.
Toplumun her kesiminden, her yaş grubundan, her cins grubundan insanların başladıkları zaman 2 ay, 3 aylık gibi bir zaman içerisinde rahatlıkla farklı insanlarla oturup aynı masada dostane ilişkiler kurup dostane bir şekilde oynayabilecekleri bir oyun.
1997 yılında Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin birinci bir spor kabul etmesiyle Türk Gençlik Spor Genel Müdürlüğü devlete bağlı resmi bir Türkiye Briç Federasyonu kurdu. 1997'den beri Briç Federasyonu olarak Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışmaktayız.
Yani Briç hayatta en severek yaptığım işlerden biri oldu. İlkokul sondaydım ben. Abim de ortaokul öğrencisiydi. Babam iki oyunu oynamamıza izin verdi. İki oyunu muhakkak öğreneceksiniz dedi. Birisi Briç, birisi satranç.
Sosyal bir oyun. Rakiplerle birlikte oynuyorsunuz. Yaş faktörü yok. Çok genç yaşta ki benim başladığım gibi oynayabildiğiniz gibi şimdi ilerlemiş yaşta olanların benden çok daha ileri yaşlarda da olabilir, bizim yaşlarımızda devam edebildiğiniz bir oyun. İnsanlarla paylaşıyorsunuz. Bir tur oynadıktan sonra rakibiniz değişiyor, başka bir insan geliyor. Onunla merhabalaşıyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Kağıtla oynanan bir oyun olduğu için yine kamuoyu algısı olarak sanki bunun bir şans oyunu gibi ya da farklı amaçlarla oynanan bir oyun gibi olduğu gibi yanlış bir algı da var. Biz Briç'i aslında şans oyunlarının, kumarın ve hatalı eğilimlerin karşısında bir panzehir gibi görüyoruz. Ve bu oyunların bir can düşmanı olarak görüyoruz. Briç oynayan bir insanın herhangi bir şans oyunuyla ya da herhangi bir kumar olarak tabir edilebilecek zararlı bir oyunla ilgilenmesi maddeten imkansızdır. Çünkü Briç oynayan bir insan tamamıyla bir sporcu ruhuyla, bir yarışma ruhuyla, hiçbir maddi kazanım beklemeden bilakis bu zevk için fedakarlıklar yaparak bunu oynamaktadır.
Briç'in temelinde Doğru karar verme sistemi var. Aynen yaşamda da doğru karar vermeyi başaranlar, başaran ülkeler daima yukarıya çıkar. Şimdi Briç aslında bir beyin sporu.
Çok önemli bir yaşam dersi. Benim bunu söylemeye hakkım var demek değil mesele. Ben bunu söylersem karşımdakini anlar diye düşünebilirim. Bridge'in felsefesi bu. Şimdi ben bu ülkenin Milli Eğitim Bakanı olsam Bridge'i mecburi ders olarak okullara koyarım.
Bridge'in daha sade bir versiyonu olan Mini Bridge, Avrupa'da birçok ülkede ve ülkemizde de bazı ilköğretim okullarında öğretilmekte. Böylece çocuklar birlikte daha analitik düşündükleri ve sosyalleştikleri bir aktivitede yer alırlar. Bridge'in en önemli yararlarından biri de konsantre olmayı ve odaklanmayı arttırmasıdır.
Briç oynadığımda soruları daha kolay çözme yeteneğim gelişti. Sınavlarda daha başarılı olmaya başladım. Briç'in zeka gerektiren bir oyun olduğunu düşünüyorum. Şansa yerin olmadığını, tam tersine şans olmasa bile iyi oynanırsa o elin alabileceği kadar alınabileceğini düşünüyorum. Briç oynarken çok eğleniyorum. Mutlaka zihnimi ona veriyorum. Bridge'i çok seviyorum.
Bu keyifli zeka sporuna tutkuyla bağlanan ünlü isimler arasında ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, önemli devlet adamlarımızdan İsmet İnönü ve Erdal İnönü, ABD eski başkanı Dwight D. Eisenhower, yönetmen Woody Allen ve servetlerinin büyük bir bölümünü hayır işlerine bağışlayan Warren Buffett ve Bill Gates'i sayabiliriz.
Başka birçok parametreye bağlı, insan bilimi gerektiriyor. Zaten birçok parametreye bağlı olması da Bridge'in bilgisayar programları tarafından oynanamıyor olmasıyla da belli. Yani dünyanın en iyi satranççılarını yenebilen satranç programları veya bilgisayarlar yapıldı biliyorsunuz ama Bridge'de böyle bir şey henüz daha yani onu o bilgisayarın yarısına bile gelebilmiş bir program ve bilgisayar yok.
Bridge'in bir de şöyle bir yanı var. Normalde bir spor dalında, futbolda ya da basketbolda yeni başladığınızda, amatör olduğunuzda büyük sporcularla, Türkiye'nin en iyileriyle oynamanız mümkün değil. Ama Bridge'de öyle değil. Yeni başladığınız Bridge'e bir turnuvaya geldiğinizde Türkiye'nin en iyileriyle, hatta dünyanın en iyileriyle bazen Antalya'daki turnuvalara geliyorlar. Onlarla aynı masada oynayabiliyorsunuz. Bu bence Bridge'in en güzel yanlarından biri.
I just spoke in a audio conference some months ago with With Mustafa, with a lot of juniors players in the university. So I feel that in this country bridge is going up, up and up. That's my feeling. <laughs>
Beynin ileri yaşlardaki çalışmaları konusunda yapılan birçok araştırma, Briç oynamanın kişilerde mantıklı düşünme becerisini geliştirdiğini ve hafızayı güçlendirdiğini ortaya koymuştur. Yine araştırmalar, düzenli Briç oynayan kişilerin Alzheimer'a yakalanma risklerinin diğer kişilere oranla 2,5 kat daha az olduğunu göstermektedir.
Gerek sosyal açıdan, gerekse de beyin melekelerini geliştirmek bakımından biriç çok çok önemli. Yani ben özellikle orta yaşlı ve yaşlılığa yüz tutmuş insanların bir hobisini mutlaka Briç olmasını tavsiye ediyorum.
Mütevazı bir dostluk ortamı sunan Briç dünyasında önemli bir isim olan Doktor Jivago'nun unutulmaz oyuncusu Ömer Şerif, masanıza gelip sizi izleyebilir. Ya da uluslararası bir turnuvada Bill Gates gibi başarılı bir iş adamını masanızda rakip olarak bulabilirsiniz.
2008 yılı Pekin'de yapılan normal olimpiyatlardan sonraki beyin sporları olimpiyatında.
Ortamla birlikte Türkiye'ye bu branşta, yani Briç Dünya Şampiyonası branşında ilk altın madalyayı getirdik.
Evet, Türk gençleri 3 tane altın madalya ile ülkeye döndük. En fazla madalya toplayan Amerika'ydı. Çin ve biz toplamış olduk orada.
Bir defa iskambil kağıtlarıyla oynanıyor fakat bir spor, asla bir kumar değil. Bu çok önemli bence.
2012 yılında İrlanda'da Avrupa üçüncüsü olan kadın milli takım oyuncuları, tarihimizde ilk defa dünya şampiyonasına katılma hakkını elde ederek ülkemiz biricinin çıtasını yükseltmişlerdir.
Bugün şunu görüyorum, yani Dünya Briç Federasyonu Başkanı mesela Türkiye'ye geliyor, işte ülkemizi ziyaret ediyor. Yani bir şekilde Türkiye'de var bu işin içinde. Üçüncü dünya ülkesi değil, gelişmiş bir ülke. Biz bunları bir işte başardık diye düşünüyorum.
I am Gianarrigo Rona from Italy. I am the president of the World Bridge Federation, that is the International Federation of the National Bridge Association. The federation is recognized by the Olympic Committee as a sport federation, so we are part of the Olympic family. So bridge now is considered a sport as all the other sport disciplines.
Artık dünyada fiziksel aktivitelerden ziyade düşünsel, zihinsel, insanlarla ilişki kurmayı kolaylaştıran daha sosyal yana ağırlıklı sporlara bir önerim olmakta. Briç işte tam bu noktada aslında geleceğin sporu noktasında baktığımız bir olay.
They very fantastic work about development in bridge in Turkey, and so I want to congratulate the Turkish Bridge Federation, hoping that they will achieve in brief all the successes that they plan to achieve.
Her zaman tekrarladığım gibi bir spor ülke için en güzel tanıtımdır.
Yani biyolojik şeyleri de var. Beyin fonksiyonları da var ama benim için iki fonksiyonu çok önemli. Bir dostluğu öğreniyorsun, iki demokratlığı öğreniyorsun.
Zihin sağlığının sürekliliği için Türkiye Briç Federasyonu sizi Briç oynamaya davet ediyor.